Selamlar kızlar. Şal bağlamı çok fazla soruyordunuz. Abla paylaşır mısınız diye. Şöyle hemen bakın. Hiçbir şekilde iğne kullanmıyorum. Bu şekilde getiriyorum.
Sen de söyle
Evde de bu arada konser var galiba. Bakın bu şekilde. Hiçbir şekilde iğne vesaire kullanmıyorum. Bu kadar. Saniyeler içinde şalım hazır. Çok seviyorum penye şalları. Çok kolay oluyor, rahat oluyor. Kullanımı çok güzel. Hiçbir şekilde kızlar terletme falan da yapmıyor biliyorsunuz ki. Bunu isterseniz böyle de alabilirsiniz. Karar veremedim ama ben. Böyle nasıl oldu? Ya da şöyle. Sizce böyle mi olsun, şöyle mi? Böyle mi olsun?